Ee, Abdülhamit Bilici, genel bir değerlendirme alacağım konuştuklarımıza dair. Yavaş yavaş da IŞİD'e de geçmek istiyorum ama önce tabii e, söylenenlere dair ne düşünüyorsunuz?
E, şimdi şimdi e, H D P'nin e, Demirtaş'ın yapmış olduğu açıklamaya çok vurgu yaptık.
Çözüm süreci nasıl ilerleyecek bu dakikadan sonra?
Yani o son günlerde yaşadığımız olayların tırmanmasında etkisi oldu, sokağa çağırdı diye. Fakat unuttuğumuz önemli bazı e, açıklamalar daha var. Mesela bunlardan bir tanesi e, Mehmet Öcalan'ın altı gün önce Öcalan'ın kardeşinin İmralı'dan döndükten sonra yaptığı açıklama. Bence bu bunu bir kenara atarak e, bir noktaya varamayız.
Ne dedi Mehmet Hoca?
Öcalan şunu dedi.
on beş Ekim'e kadar süre var.
Öcalan'a atıfla e, çözüm diye de müzakere diye de bir şey yok. Dolayısıyla ben yani İmralı'dan bağımsız olduğu değerlendirmesine e, katılmıyorum. Yani e, bunun üstüne şunu e, söylemek lazım. Yani e, Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözler.
Hı hı.
Yani hem e, işte IŞİD'le P K K arasında fark yoktur sözleri, hem Kobani düştü düşecek şeklindeki açıklamalarının e, bu olaylarda rol olmadığını söylemek çok zor. Yani ben mesela şunu anlamakta zorlanıyorum. Yani bu IŞİD'le P K K arasında bir fark yoksa biz bu P K K'yla yani bu P K K Türkiye'nin ve özellikle de e, iktidarın e, çözüm ortağı değil mi? Yani bu olaylar yaşanmadan önce bunlar söylendi. Hatta e, Cumhurbaşkanı'nın şu çağrısı oldu. İşte IŞİD'e ses çıkaran e, dünya P K K'ya niye ses çıkarmıyor? Bak, az önce altyazı olarak geçiyor. Barbar terör örgütü deniyor.
Evet.
Şimdi yani bununla e, Öcalan'ın sözlerini yan yana koyunca ben bu çözüm meselesinden gerçekten e, anlamakta zorlanıyorum.
Bitti mi diyorsunuz çözüm süreci?
Bitti demiyorum. Bit, bit, bitmesin istiyorum. Fakat bunlar yani birbiriyle e, uzlaşacak, e, bağdaşacak e, açıklamalar değil. Yani ve ben burada daha önceki programda da söylemiştim bir araştırmaya atıfta bulunarak.
Evet.
Hakan Yılmaz'ın bir araştırması var ve onun ortaya çıkardığı sonuç Türkiye'de özellikle AK Parti tabanında ve B D P tabanında çok büyük destek var çözüm sürecine. AK Parti tabanında yüzde yetmiş beş, hatırladığım kadarıyla yüzde doksan üzerinde de B D P tabanında.
Evet.
Şimdi böyle bir yani elimizde hakikaten e, kristal bir vazo var.
Evet.
Ve bunun üzerinde bu laflarla nasıl gidilecek ben onu anlamıyorum yani. Dolayısıyla bu hassasiyeti çok...
Ama gidiyor Abdülhamit Bilici.
Ama şey nasıl gidiyor?
Yani gidiyor, o laflara rağmen gidiyor bu iş.
Ama nasıl gidiyor Fehmi Bey? E, şu kadar vatandaşımız öldü. Ve şu anda bakın Genelkurmay'ın yaptığı açıklamayla mesela bazı şeyleri de ben bu durumla telif edemiyorum. İşte Ağrı'da bir mahkeme kurulduğunu Genelkurmay açıkladı, P K K tarafından yönetilen. İşte o kadar yani bu yaşadığımız son haftada güvenlik o kadar ortadan kalktı ki işte Hizbullah veyahut da işte onun uzantısı olan yapılar dediler ki biz artık bireysel savunmamızı yapacağız.
Yani dolayısıyla güvenlik noktasında da bir problemler olduğu görünüyor. Bu işi açıklama noktasında da yani bir çözüm partneriyle bu tür ifadeleri ben bağdaştıramıyorum.
Ama
Ve bunun geciktirilmesi,
ama bakın bu noktada <clears throat> bu noktada da beklentiler örtüşmüyor. Bir grup e, hükümeti yeniden güvenlikçi politikalara mı savrulacak, işte karşılık verme falan derken siz yeterince güvenlik sağlanamadı izlenimi doğdu diyorsunuz.
evet yani bu sözler ama yok. Güvenlik herkesin istediği bir şey herhalde.
Şimdi yani bu beklentileri dengelemek, bu beklentileri dengelemek durumunda.
Hizbullah istiyor bunu, herkes istiyor. Ben şunu ben şunlara endişe ediyorum açıkçası. Yani hem e, Öcalan'ın İmralı'dan söylediği o laf, yani ne müzakere ne çözüm var lafı, hem de Başbakan'ın barbar terör örgütü IŞİD'den farkı yok.
Mehmet Öcalan yalnız ne zaman e, Abdullah Öcalan'ın yanına gidip dönse e, öyle bu türden maalesef hani felaket tellallığı diye nitelendirilebilecek cümleler sarf eder.
Ama ama sonrasında ama sonrasında Türk
Sonrasında da işler tekrar rayına girer.
Hayır sonrasında hayır sonrasında Türkiye karıştı.
Bu kez de öyle olacak diye demiyorum. Bu kez yani bu kez de öyle olacak demiyorum.
Yani bunlardan sonra Türkiye karıştı.
O ünlemi koyuyorum.
Ben ben şunu şu şu
E, fakat hani her zaman ifadelerinde yüzde yüz.
Acaba şöyle olmasın, bir şey söyleyebilir miyim?
ben ben izahı noktasında tabii ki.
Acaba şöyle olmasın, yani perde gerisinde bir müzakereler yürüyor birileriyle, iki tarafta yürütüyor. Onlar adına e, o müzakereler yürürken bir takım tıkanıklıklar olduğunda biraz aşırı, iki taraftan da aşırı söylemler gelişiyor. Ama o müzakere yürüdüğü için o söylemlerin de etkisiyle bir mesafe alınıyor.
Aynen öyle oluyor aslında bence. O özel
Olmasın acaba?
Ya tamamen kopmamış olması, herkesin hala bu işe sahip çıkacağını açıklaması falan umut verici.
görüşme yani. Mehmet Öcalan'la yapılan şey özel görüşme.
Fakat onunla beraber bunları beraber anlamak anlamak zor.
İşte böyle oluyor belki.
Ben mesela bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Yani bu son hafta yaşanan olaylara bakıyorum. İşte o Ağrı'daki yani örgütün mahkemesine falan da bir tarafa koyuyorum. Ve saldırılarda mesela ben Erciş'ten bir e, oradaki bir ufak çaplı e, işleri olan bir insanla konuştum. Hastanede, ben de bir hastaneye gitmiştim. O da yakınını getirmiş. Orada e, zarar uğramış o da. Saldırıların e, analizini yani o vatandaş gözüyle söylüyor. Diyor ki orada P K K'ya yakın olmayan ne varsa, yani bu Hizbullah da olabilir, e, camiaya yakın yapılar da olabilir, AK Parti'de olabilir, ondan sonra hükümet yani resmi okullarda olabilir, saldırıya uğruyor.
Kütüphane.
Bu mesela bu, bu, bu tuhaf bir şey yani. Şimdi bu şimdi şu demek.
Çok tuhaf.
Bence bu şu demek. Ben daha önce bu programda yine söylemiştim. Yani çözüme milletimiz gerçekten çok büyük destek veriyor. Her şeye rağmen. Bütün yaralar basılmış, şehitler, şunlar bunlar unutulmuş ve destek veriyor. Fakat bunun götürülmesinde o kadar büyük belirsizlik var ki. Yani mesela daha önce söylediğim yine tekrar ediyorum. Üç tane çözüm modeli saydım ben burada. Bulgaristan'daki Türklerin haklarının verilmesi. Yani vatandaşlık bazında bir çözüm modeli.
Kuzey Irak'taki ya da işte Irak'taki Kürtlerin bir otonomi çerçevesinde bir mesele bir şekilde çözülmesi ya da Sırbistan'daki Arnavutların Kosova'da bağımsızlık elde ederek çözülmesi. Ya şimdi bu üçü de birbirinden farklı şeyler. Yani kafa
Dolayısıyla kafa karışıklığı var
Bir model.
karışık.
diyorsun.
Ben şunu ben şunu ben şu noktaya geliyorum. Yani Türkiye çözüm derken, yani biz çözüm derken mesela vatandaşın büyük çoğunluğu şunu söylüyor. Cenazeler gelmeyecek, terör bitecek. E fakat <laughs> geçen gün şeyin yaptığı açıklamalara bakıyorum. Türkiye'ye, yani Türkiye'den silahlı e, militanlar gitmemiş. Silahlı militanlar gelmiş, geliyor.
Cemil Bayık.
Dolayısıyla yani ben şunu, şunu söylüyorum. Bütün bu saldırılara da bakınca yani e, herhalde P K K'nın çözümden anladığı o bölgedeki e, yönetimin e, yani silahıyla, mahkemesiyle, vergisiyle falan kendisine devredilmesi.
Evet.
Ben bunun Türkiye'nin Edirne'sinde, İzmir'inde, Antalya,
Yani Türkiye'ye bağlı özel bir bar, özel, özel bir bölge olarak kendine teslim edilmesi diyorsun.
ya bu da bu da bir çözüm olabilir. Fakat yani bu kadar
Tabii esas olarak P K K'nın esas olarak hedeflediği odur ve bu gayet
İşte
bu kadar
açık ve
onun için dedim hani
abi
seçik yani. Evet.
herkesin çözüm sürecinden anladığı her kesimin farklı ve evet.
bu belirsizlikle götürülüyor işte.
Peki.
Ve bir şey daha söylemem lazım. Belki söz gelmez. Yani e, Cumhurbaşkanı'nın o yani otuzdan fazla yurt, okul da saldırıya uğradı. Hatta bir kısmında neredeyse büyük katliam yaşanma ihtimali tehlikesi atlatıldı. Yani kız çocuklarının e, mahsur kaldığı yurtlar falan var. Buna rağmen çıkıp da bu işlerin arkasında Pensilvanya var denmesini ben açıkçası insafsızlık, e, yani bir kullanacak kelime de bulamıyorum. Yani bu her şeyi artık bunu maydanoz yapmayı da ben iğrenç buluyorum açıkçası. Ne alakası var ya? İnsanların otuz tane oradaki kurum saldırıya uğramış, mağdur olmuş. Hala kalkıyorsunuz bu işin arkasında e, Pensilvanya arıyorsunuz. İşte cemaati suçluyorsunuz, üstü kapalı laflar. Bunlar yazık yani. Bunlar yani çözümün bir parçası da bu olamaz. Yani Fehmi Bey'e de ben şu anlamda katılıyorum. Biz asla şiddeti şiddetle çözemeyiz. Bu doksanlarda denendi. Hiçbir şeye de yaramadı. Yani Türkiye'nin demokratikleşmesi, gerçekten bir hukuk devleti olması dışında bütün yolları da ben çıkmaz sokak olarak görüyorum açıkçası. Yani çözüm konusunda herkes ciddi olmalı ve bunun yol açacağı hayal kırıklığının risklerini de iyi hesaplamalıyız. Yani bu kadar beklentiler yükselip şişip şişip sonra bir patlarsa bu Allah korusun. Bence bu onun göster, göster, göstergesini hep beraber izledik.
Ama o da riskler arasında.
Yani bu, bundan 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 hepimiz bence dikkatli olmamız lazım.
Hayır yani hiç kimse
Daha da daha da